Fatih Altaylı 5 aydır cezaevinde. İşlenmez bir suçtan, işleyemeyeceği bir suçtan 4 yıl 2 ay ceza aldı. Ve tutukluluk halinin devamına karar verildi. Bakın
Buyurun tamamlayın Sayın Başkan.
aort damarında yırtılma ihtimali var. Rahmetle anıyorum. Sırrı Süreyya Önder'i bu yüzden kaybettik. Doktor raporu var. Kalbinde 4 tane stent var. Beyin zarında 2 santimlik habis olmayan tümör var. Niye tutuyoruz Fatih Altaylı'yı ya biz? Ya ne hakla tutuyoruz? Yani hadi olmayacak bir cezayı verdin. Neden tahliye etmiyorsun? Kimin kinini, nefretini yargıya araç olarak kullanıyorsun? Soruyorum, burada bir yakınımızın başına böyle bir durum gelse, sağlık problemleri olsa, 4 yıl 2 ay bir cezadan dolayı tutukluluk haline devam kararı verilse ne düşünürsünüz? Ortada delil yok, böyle bir kast yok. Aldık adamı, bir gazeteciyi, yıllarını bu mesleğe vermiş bir gazeteciyi bırakmıyoruz. Anlamıyorum, tutsak mı alınıyor bu insanlar?
Son dakika buyurun.
Türkiye'de adalet ayaklar altına alınmıştır. Hiç kimsenin hukuk güvenliği yoktur. Bir grup savcı ve hakimler keyfi davranmaktadır. Gazeteciyi ve siyasetçiyi, belli bir alandaki muhalif görünen insanları tutsak olarak almaktadır. Milletvekili fezleke tehditinde, gazeteci cezaevinde, belediye başkanı cezaevinde ve maalesef ki hukuk ayaklar altında.